Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Hani arkadaşlar bir tane söz vermiştim ya ben. Neydi ya? Zırh yapacağım diye arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Hazır arkadaşlar. Size göstereceğim arkadaşlar. Şu an hazırda. Arkadaşlar Cafer'in daha önce istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve yorumlara ne yazacağınızı biliyorum. Evet, oyun kasmaya başladı. Hani arkadaşlar bunu yapmıştım da. Mesela Diamond atıyordu hani bu. Bunu yapmıştım. Bunu diğer videoda görürsünüz. Şimdi arkadaşlar bunu yaptım. Zırh diye arkadaşlar. Arkadaşlar zaten ilk başladığını görürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar attık. Zırh attı arkadaşlar. Mesela şurada bir tane zırh olması lazım. Bak bunu da. Bak burada da var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yapacağınızı hemen söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağınızı arkadaşlar size hemen şöyle göstereyim. Evin tasarımı. Evin içi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yanlış yaptım arkadaşlar, söyleyeyim. Arkadaşlar burada 3 blok olması lazımdı. Arkadaşlar ben 4 blok yaptım. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar, bilmiyorum. Arkadaşlar zırh zaten bak. Bu diamond arkadaşlar. Bu diamond zırhı yeri. Evet. Diamond, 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 diamond. Hep bir arkadaşlar. Bir arkadaşlar bugün sizinle böyle diamond şey yaptık arkadaşlar. Hepinize güle güle.